Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün OSM'de 5-2-3 dizilişiyle kanat oyunu oynayabilir miyiz? Sizlere bunu ispatlayacağım, bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki 5-2-3 dizilişinde 3 tane forvet oyuncusu bulunuyor ve kanat oyuncularımız var. Dolayısıyla menajer arkadaşlarımız her ne kadar kontra atak dizilişi olduğunu bilse de kanat oyuncularının varlığını düşünerek acaba kanat oyunda oynayabilir miyiz düşüncesine kapılıyor. Bugün bununla alakalı konuşacağız. Aslında normalde bununla alakalı bir çalışma yapmayı düşünüyordum. Fakat son canlı yayınımızda bir takipçimiz denk geldi. Hocam rakibim beşli savunma oynuyor ve kanat oyunu oynuyor. Ama ona karşı kaybediyorum. Ne yapabilirim gibi bir soru sormuştu. Ve bunun üzerine ben de beşli savunma oynayan bir rakibin varsa ve o rakibin kanat oyunu oynuyorsa onu her türlü yeneriz. Ortalama bir 4-3-3 ile gayet güzel bir sonuç alırsın demiştim ve 75-75-75 4-3-3 pas oyunu orta saha defansa yardım et şeklinde çıkarsan olumlu bir sonuç alırsın demiştim. Ancak yayın esnasında zaten arkadaşımızın maçının oynanmasında 5 dakika varmış ve 5 dakika sonra maç oynandı ve arkadaşımız 3-1 maçını kaybetti. Tabii ben öncelikle buna inanamadım ve yayın sonrası kendisiyle Instagram üzerinden iletişime geçeceğimi belirttim ve yayın sonrası kendisiyle iletişime geçtik. Sevgili Alf'e buradan selamlar. Arkadaşının yani rakibinin 5-2-3 dizilişiyle oynadığını ve kanat oyunu oynadığını belirtti. Ben de ya dedim bu arkadaşımız beşli savunmayla kanat oyunu deyince direkt aklıma 5-4-1, 5-3-2, açıkçası 5-3-1-1 bu dizilişler geldi. Hiç 5-2-3 ile bir rakibinin oynayacağını düşünmedim. Daha doğrusu kanat oyunu oynayacağını düşünmedim. Çünkü en azından diğer dizilişlerle kanat oyunu oynama düşüncemiz yok. Arkadaşlar biliyorsunuz. 5-2-3 dizilişiyle kanat oyunu oynadı rakibim ve beni 3-1 yendi deyince ben ikinci kez düşündüm. Açıkçası birkaç kez de YouTube'da da denk gelmiştim. Yabancı kanalları vesaire incelerken, araştırırken 5-2-3 dizilişiyle kanat oyunu öneren, en azından öyle kurgular paylaşan kanallar vardı. Bunun üzerine ben de patron turnuvasında bulunuyorum şu anda Newcastle United takımıyla. Açıkçası çok da burayla ilgilendiğim söylenemez. Fakat en azından 5-2-3 dizilişiyle bir kanat oyununu deneyeyim burada dedim bu yaşanan olay üzerine. Baktığınız zaman arkadaşlar ipucu kısmında maç sonunda diziliş ve oyun planı kesinlikle birbirleriyle uyuşmuyor. Ben olsam farklı bir şeyler denerdim diyor.
Buradan anladığımız üzere 5-2-3-B dizilişiyle 5-2-3-A dizilişiyle fark etmez. Kanat oyunu oynanmıyor arkadaşlar. Çünkü oyun diyor ki kesinlikle uyuşmuyor diyor. Yani burada kesinlikle ifadesi kullanıldığına göre artık 5-2-3-B dizilişiyle kanat oyunu oynamamız doğru değil. Peki e, bu arkadaşımız neden kaybetti diye düşünebiliriz. Arkadaşımızla iletişime geçtiğim zaman yine mavi hakem de maça dikkatli çıkması bence maçı kaybetmesine sebep olmuş diyebiliriz. Rakibi de zannederim normal çıkmış ama hakem tercihi biliyorsunuz oyunu çok etkiliyor. Hatta bununla ilgili içerikler de ürettik. Evet, bu bilgiyi paylaştıktan sonra herkese mutlu günler diliyorum. İyi geceler, hoşça kalın.